Geçtiğimiz yüzyıla damga vuran devlet adamlarından birisi olan Benito Mussolini, ismi faşizmle bütünleşmiş bir liderdi. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından çalkalanan İtalya'nın başına geçmiş ve bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar da faşizm diktatörlüğünü sürdürmüştü. Aynı zamanda dünyanın en büyük savaşının başlamasında Adolf Hitler ile birlikte en önemli rollerden birisini oynamıştı. Peki Benito Mussolini kimdi? Babasının milliyetçi söylemleriyle geçirdiği çocukluğu Mussolini'nin hayatında önemli izler bıraktı. Benito ismini Meksika'nın solcu başkanı Benito Juarez'den almıştı. Nietzsche, Kant ve Marx gibi Avrupalı düşünür ve yazarların görüşlerinden etkilenen Mussolini, gençlik yıllarında sosyalizmi benimsemişti. Çökmüş ekonomi ve siyasi kargaşa içindeki İtalya'da Mussolini, bin dokuz yüz on dokuz senesinde çeşitli sağcı, antikomünist ve antikapitalist grupları kurduğu Faşist Mücadele Birliklerinin İttifakı Partisi'nde bir araya getirdi. bin dokuz yüz yirmi ikinin Ekim ayında Mussolini önderliğindeki faşistler toplam yirmi altı bin kişiyle beraber Napoli'den Roma'ya yürüme kararı aldılar. Mussolini'nin ilk işi kısa bir sürede muhalefeti ve demokratik kurumları ortadan kaldırarak devleti Faşist Partisi'nde kişiselleştirmek oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in yanında yer aldı. Saldırgan politikası ile diğer ülkelerce tepki çeken İtalya, fiilen Habeşistan'ı işgalinin ardından diğer ülkelerce dışlandı. Savaşta hiçbir etki gösteremeyen İtalya'da huzursuzluk hakimdi. Mussolini istediğini elde edememiş ve halk tarafından tepkilere maruz kalmıştı. Komünistler önderliğindeki direnişçilerin ülkede etkili olması ve müttefiklerin bin dokuz yüz kırk üçte Sicilya'ya çıkartma yapmasının ardından Kral üçüncü Vittorio Emanuele Mussolini'yi görevden aldı ve tutukladı. Hemen ardından Almanya, Kuzey İtalya'yı işgal etti ve Hitler'in emriyle Alman askerleri Mussolini'yi on iki Eylül bin dokuz yüz kırk üçte tutuklu bulunduğu otelden kurtararak önce Roma'ya sonra Viyana'ya kaçırdı. Daha sonraları Almanya'nın savaşı kaybetmesiyle Mussolini İspanya'ya kaçmak üzere yola çıktı. Ancak yolları partizanlar tarafından kesildi. Zırhlı aracıyla uzaklaşmayı başaran Mussolini'nin kaçışı çok da uzun sürmedi. Adisio telsizle emir vererek birkaç kilometre ötede zırhlı araçlarla barikat kurdurdu ve Benito'nun etrafı sarıldı.
Daha sonra araçla Benito'nun yanına gelen Audisio, araçtan inerek İtalyan ulusuna adaleti iade etmek üzere görevlendirilmiş bulunuyorum. Teslim olun dedi. Ulus Kurtuluş Komitesi'nden Mussolini'yi öldürme emri alan Albay Walter Audisio, çökün diye emretti ama bunu reddeden Benito'nun sevgilisi Petacchi Mussolini'ye sarıldı. Audisio'nun elindeki makineli tüfek tutukluk yaptı. Daha sonra muhafızlardan birinin makineli tüfeğini kaparak ikisine doğrulttu. Audisio ilk önce Mussolini'nin sevgilisi Petacchi'ye ateş etti ve Petacchi vurularak yere düştü. Resmi kaynaklarda Clara Petacchi'nin ölümünün ardından Mussolini'nin ceketini açıp göğsümden vur beni diye haykırdığı yazmaktaydı. Audisio hiç beklemeden ateş ederek Mussolini'yi göğsünden vurdu. Mussolini yere düştü ama ölmedi ve ağır nefes alıyordu. Audisio yanına gitti ve göğsüne bir kurşun daha sıktı. Mussolini ve yandaşlarının cesetleri Loreto Meydanı'nda teşhir edildi. Şimdi gelin Benito Mussolini'nin dünya tarihine geçen bazı sözlerine yer verelim. altı numara. İlerlersem beni takip ediniz, gerilersem beni öldürünüz. Eğer ölürsem intikamımı alınız. beş numara. Felsefi ve doktrinsel bir açıdan sürekli bir barışa inanmıyorum. dört numara. Kendi payıma elli bin silahı elli bin oya tercih ederim. üç numara. Aslan olarak bir gün yaşamak, yüz yıl boyunca koyun olarak yaşamaktan iyidir. iki numara. İnan, itaat et, dövüş ve her zaman ara. bir numara. Vahşetle beraber yaratıldım. Görevimiz basit. İtalya'ya hükmetmek istiyoruz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.